Too easy feeling too comfortable. I don't think I can be satisfied. twenty fifteen thought I had it all. Watch it all slow down just overnight. Never forget about the younger life. Wrong decisions led to sacrifice. A blessing in disguise got me working overtime. Now I'm on top like LeBron. I'm ripping, I'm ripping the beats. I'm becoming the beast and they smelling defeat when they come for me. Everyone looking around and they wondering how did these blessings all come to me. Started recording it.
Betül Reis günaydın.
Morning.
Dostlar günaydın herkese. Şöyle size hemen odamın manzarasını göstererek başlamak istiyorum güne.
Compliment. They making up lies, they jealous inside, but work is what got me in. There's no time to waste, I'm busy like twenty-four hours a day, responding to every fan. I'm talking to people from all over every continent. I'm feeling the weight of the world and the pressure been building. I'm ready to feel in my destiny. Everything's set for me, no one was meant to be. Pray for my enemies, cause I've been growing. I never been slowing, I live in the moment. I've been in control and I'm ready for more, and I'm taking it all and I'm never gonna fall, cause I know I want the world.
Dünya turunun yedinci ayından, Yeni Zelanda'dan, efsane olma yolculuğundan herkese selamlar tekrardan. Şu an tam olarak Güney Pasifik'in en büyük dağının karşısındayım. Bulutların geçmesini bekliyorum görüntüyü alabilmek için ama karşımda meşhur Lake Tekapo Gölü var aynı zamanda. Buraya neden geldik diye sorarsanız, daha önceki videolarımdan bir tanesi Mount Cook'ta bir trek yapmıştık hatırlarsanız. Mount Cook'ta bir yürüyüşe çıkmıştık. Ama burada daha farklı bir şey yapacağız. Burası dünyanın en ünlü gözlem lokasyonlarından biri ve bu otelde bir gözlem oteli aslında aynı zamanda. Buradaki teleskoplarla beraber gökyüzünü inceleyeceğiz. Açık gözlerle Milky Way'i görebiliyorsunuz. Daha önce ben bir kere karşılaşmıştım ve bütün gece ağzım açık şekilde bunu izlemiştim. Şimdi gözlem evinden bunu izleyeceğiz. Bugün size şunun yüzde yüz olarak garantisini veriyorum. Hayatınızın en kaliteli on on beş dakikasını geçireceksiniz burada. Emin olun. O yüzden dikkatinizi tamamen buraya vermenizi istiyorum. Bugün dediğim gibi özel bir gün ve o yüzden çok özel bir video çekeceğim size. Çok kaliteli bir video çekeceğim. Bugün Abuzer'in kafasında nasıl yumurta kırdım videosuyla karşınızdayım <laughs> diyormuş. Alakası yok, alakası yok. Bu kanaldaki amacımız efsane olmak. Eğer bu videoyu izliyorsam, bir şekilde bu videoya denk geldiysem zaten efsane olma yolunda olduğun için ya bu mantalitede olduğun için bizimle berabersin.
Icon like I'm on a desktop. I feel like a king, but I work like a sweatshop. Ain't nobody doing what I'm doing cause I'm next up. Driven by all the Anxiety, everyone trying me, I got no time to just rest up. And I've been moving up finally. Everyone been trying to find me. They looking for secrets, nobody sees the work that I'm doing so quietly. Focused on being consistent, pleasing my parents, my mission. Know that I never be missing. I don't need any.
Evet dostlar, hepimizin hayatında bir dakika, iki dakika kendimizi ifade etmemiz gereken, hayatımızın yönünü değiştirecek olan süre bize tanınacak. Bunu yüzde yüz olarak size garanti ediyorum. Hepimizin hayatının böyle bir süresi olacak. En umutsuz vakaya dahi buradan sesleniyorum. Bu süre sana tanınacak. Kimi insanlar bu sürenin farkında bile olmayacakken kimi insanlar bu sürede sana verilen şansı en doğru şekilde değerlendirecek. Biz buna aynı zamanda elevator pitch diyoruz. Şöyle düşünelim, basit mantıkta ilerleyelim. Dünyanın en ünlü şirketlerinden birinin C E O'suyla beraber bir asansöre bindiniz. Ya da dünyanın en ünlü yatırımcılarından biriyle bir asansöre bindiniz. Ve kırkıncı kata çıkacaksınız. kırkıncı kata çıkana kadar doksan saniyelik, yüz yirmi saniyelik bir süreniz var, doğru mu? Bu süre sizin elevator pitch'iniz arkadaşlar. Yani bu süre zarfında adama kendinizi anlatabilirsiniz. Adam da sizi dinlemek zorunda bir şekilde. Bu şans ayağınıza geldiğinde tereddüt etme şansınız yok arkadaşlar. O an orada o şansı değerlendireceksiniz. Ya da bu şansın farkında olmadan bunu geri iteceksiniz. Ama herkese hayatında bu şans verilecek. Buna yüzde yüz olarak emin olun. Benim kendi tarafımdaki elevator pitch'imi isterseniz size anlatalım. Global bir projeden bahsetmiştim. Bu global projeyi tamamladığımda Paris'e bir iş seyahatine gitmiştim ben. Ve liderlerle bir yemek yiyecektik. La Défense denilen bir bölgede, Paris'te e, iş merkezlerinin olduğu La Défense bölgesinde Grand Arche denilen bir yapı var. Onun tepesinde bir yemek ayarlamışlar ve bütün liderler orada. Yemek başladı. Ben adamımı biliyorum. Kimle konuşmam gerektiğini biliyorum. Gözüme kestirmişim zaten onu. Ben ilk önce masa pozisyonunu ona yakın bir şekilde aldım. Ona ulaşabileceğim bir pozisyona geçtim. yüz elli kişilik bir yemekten bahsediyorum. Daha sonrasında biraz şampanyalar içildi, yemekler yendi, rahatlama geldi. İnsanlar gülmeye başladı. Şampanyalar biraz daha içildi. Ben o zamana kadar, o ana kadar bekledim. Pozisyonumu aldım, bekledim, ortamı kokladım. Bakın orada birçok insan şampanyasını içip saçma sapan birbirine gülerken ben bu elevator pitch zamanımın olduğunun farkındaydım. Ortamda yemin ederim size gözlerim böyle felfecir okuyordu. Her şeyi hesaplıyordum. Ben o gece o adamla konuşacaktım bir şekilde. Yemeğin ilerleyen süresinde C E O'yu bir şekilde biriyle böyle baş başa futbol konuşurken yakaladım. Hemen konuya dahil oldum. Tam zamanıydı. Kendimi tanıtabilmek için, kendimi sunabilmek için en doğru zamandı arkadaşlar. Futbolun direkt ortasına atladım. Fransa-İtalya maçıydı sanırım konuşulan. İnanılmaz bir maç değil miydi gerçekten? doksan dakika boyunca soluksuz izlediğim inanılmaz maçlardan biriydi. Zaten Fransızların top oynayışına bayılıyorum. Bu arada ben Baturalp Tunalı. Bingo! Artık muhabbetin içindesin. Şimdi bir dakika, iki dakika kendini açabilmen için bir süren var. Artık projeni karşı tarafa sunabilirsin. Eğer elinde güçlü bir projen varsa, eğer sunulabilir bir materyalin varsa elinde, heh, işte bu senin elevator pitch'in. C E O'nun bana o anki bakışlarını hatırlıyorum. O gözümdeki tutkuyu, gözümdeki ateşi benim gördü adam. Benim ne kadar istediğimi gördü. Benim anlatırken, yaptığım projeyi anlatırken ne kadar tutkulu olduğumu gördü. Benim heyecanımla heyecanlandı adam. İki dakikalık sürede ben bu işi kaptım. Şimdi bu videoda bir örnek üzerinden ilerlemek istiyorum. Global e-commerce consulting yani danışmanlık işlerimiz belli bir ivmeye geldi. Artık bir şekilde ben de kendi takımımı kurmam gerekecek. Benim şirketim için bir iş başvurusu yaptığını düşünelim. Global e-ticaret yapan dijital bir firmaya başvuruda bulunuyorsun. Seni neden işe alayım? Bana kendini anlatmanı istiyorum. Bana üç dört cümleyle kendini öyle bir anlat ki bu toplantının sonunda ben bu karşımdaki kişiyi işe almazsam kayıp yaşarım. Hazırsanız kendimizi bu kritik süre içerisinde inanılmaz şekilde anlatabilmemiz için dört farklı maddeden bahsedeceğim. Hazırsanız
Who pay me their time? They tell me that time equals money, so I keep on saving and I'll never run out of mine. I'm doing what I gotta do when I fell in love with a chase now. Every day I wake up with a couple thousand plays, but I won't get carried away till I'm performing in every state. I'm moving up the ladder, no shortcuts. Everybody want a P J or a tour bus, but I'm too busy working on my next rap, trying to be an icon like I'm on a desktop. I feel like a king, but I work like a sweatshop. Ain't nobody doing what I'm doing cause I'm next up. Driven by audience.
madde bir, kendinizin en iyi hali olun arkadaşlar. Burada başkası olun ya da olmadığınız biri gibi davranın demiyorum size. Sadece kendinizin en iyi halini sunmaya çalışın. Şirketin işe alım müdürü size sordu. Seni neden işe alalım? Bütün kontrol onda, bütün güç onda. Bir sürü aday var, bir sürü alternatif var. Soruyu soran taraf o. Bunu first date gibi düşünün aynı zamanda. Karşınızdaki kişiyle ya da karşınızdaki ekiple ilk buluşma anınız, ilk ilişki kurduğunuz an. Size soruldu, seni neden işe alalım? E ben uzun süredir iş bakıyordum zaten. Dijital tarafta sunduğunuz bu iş fırsatını ben çok beğendim. Aynı zamanda evlenmeyi de düşünüyorum. Bizim oturduğumuz iş yerine de burası yakın. Hem buradan rahatça işe gider gelirim diye düşündüm. Hem de zaten evlenmeyi düşündüğüm için herhangi bir işe gir dedi bizimkiler. Sigortalı bir iş arıyordum uzun zamandır. Yani bir yerden başlamam gerektiğini söylüyor ailem. Bahsettiğiniz tek şey ben. Kendinizden bahsediyorsunuz. Karşı tarafla ilgili hiçbir şey söylemediniz. Sadece kendinizi anlattınız. Sizce karşınızdaki ekip böyle bir sunumla beraber, bu geçirdiğiniz bir dakikalık, iki dakikalık anlatımla beraber sizi işe alır mı? Ya da sizi işe alırsa o işten hayır gelir mi? Kendinizin en iyi halinden bahsetmeniz lazım. Kendinizin iyi yönlerinden bahsetmeniz lazım. Kendinizin en iyi halinin formatına girmeniz lazım. Karşındaki adama ne senin S S K'lı iş aramandan ya da evleniyor olmandan? Adamı ilgilendiren bir durum yok. Senin evleniyor olmanın şirkete ya da adama bir yararı yok. Ya da babanın senin hakkındaki düşüncelerinin şirkete bir katkısı yok.
I'm coming to get it, don't care what you heard. Don't care what you heard.
I'm taking it all cause I want the world. Yeah, I want the world. Yeah.
Madde iki. Dersine iyi çalış. Her şirket, her firmanın bir ruhu, bir vizyonu vardır. Bir dinamiği vardır. Seni görüşmeye davet eden firma ile ilgili bütün yapıya bakabilirsin. Firmanın geçmişine, yaptığı anlaşmalara, firmanın yönetim yapısına, firmanın ortaklık yapısına, firmanın genel stratejisine, sosyal medya projelerine, sosyal medya hesaplarındaki marketing stratejilerine, birçok parametreye bakabilirsin. Aynı zamanda LinkedIn'den ya da farklı web sitelerden girip firmada çalışan insanların backgroundlarını, firmada çalışan insanların kariyer yapılarını, insanları zaten analiz etmeye başladıkça, insanların genel yapısını, genel kafasını anlamaya başladıkça şirketin ruhunu da tam olarak anlamaya başlayacaksın. Girip kariyer basamaklarına bak insanların. Hatta en derine in. Ya da seni işe alma prosesindeki İ K müdürü, işe alım müdürü. Git adamın tuttuğu takıma bak. Adamın nereli olduğuna bak. Muhabbeti çevirebilecek bütün stratejiyi kur. Eğer oyunun kuralını doğru kurarsan onlar seni değil sen onları mülakata alırsın. Çünkü toplantıya girmeden önce avantaj senin tarafında. Onların senin hakkında detaylı bir bilgi öğrenme durumu yok. Onların seni çözme gibi bir durumu yok. Sen onların gözünde diğer adaylardan sadece birisin. Ama sen onlarla ilgili her şeyi öğrenebilirsin. Adamların karşısına gittiğinde adamların bütün açıklarını biliyor olman lazım. Yapacakları anlaşmaları biliyor olman lazım. Düşünsenize, firmaya başvuruyorsunuz ve toplantı esnasında bütün departman müdürlerinin önünde firmanın ilgili departmanı ile ilgili açıklarından konuşmaya başlıyorsunuz. Aradığı şeyleri konuşmaya başlıyorsunuz. Ya da o tuşlara basıyorsunuz. Toplantının atmosferini düşünsene, olacağını söyleyeyim mi? Daha önce yaşadığım için bunu anlatıyorum. Bir anda birbirlerine bakmaya başlayacaklar. Kafa sallamaya başlayacaklar. Kağıda dönüp not almaya başlayacaklar. İşte o an arkadaşlar sizin toplantının yönetimini ufak ufak kendi tarafınıza çektiğiniz, artık karşı tarafı siz mülakata aldığınız an. Ya da rakiplerden konuşmaya başladığınızı düşünün. Rakip bir firma yeni bir ürün çıkarmış ve sizin bundan haberiniz var. Rakip firmanın ürününe karşı bu firma stratejik bir plan yapmanın eşiğinde. Stratejik bir pazarlama planı düşünüyor. Ya da müşterilere bu rakibin yeni çıkardığı ürünle ilgili nasıl bir pazarlama stratejisi yapacağını tartışıyoruz. Dün akşam satış müdürünün toplantıda konuştuğu konuyu gelip masaya yatırdığınızı düşünsenize. Bam. Çünkü diğer adaylar gelip annesinin nereli olduğundan, babasının nereli olduğundan bahsederken ben rakip stratejileriyle şu an mevcut stratejileri karşılaştırmış ilgili departman müdürüne tavsiyeler verir haldesin. Tam olarak buna ihtiyacımız var.
People who pay me their time, they tell me that time equals money.
Madde üç. Görüşmelere gidin. Bunu çok açık yüreklilikle söylüyorum.
İş görüşme süreçlerimde, ilk işe gireceğim süreçte yaklaşık yüze yakın, abartmıyorum, yüze yakın görüşmeye gittim. Bunların arasında çalışmayı düşünmediğim sektörler de vardı. Bunların arasında dünyanın en büyük devleri de vardı. Farklı farklı lokasyonlarda, farklı farklı insanlarla. Bağnazına da denk geldim, işte rahatına da denk geldim. Garip saçma sapan sorular sorana da denk geldim. Sadece direkt kaç para istiyorsun diyen adama da denk geldim. Ama bu kadar mülakatın bana öğrettiği bir şey varsa o kadar çok şey öğrendim ki o mülakat sürecinde. Bir şeyi öğrenmek için en doğru metot nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Deneme yanılma yöntemidir. O kadar çok farklı firmayla mülakata girdim ki, o kadar farklı mülakat tarzları denedim ki bunlarla beraber ve reaksiyonları ölçme fırsatım oldu. Farklı farklı insanlarla farklı farklı yapılarda toplantılara girdim. Çok açık söylüyorum. Şöyle patronların karşısına geldiğimi dahi hatırlıyorum. Birader nedir istediğin ücret, bize onu anlat. Böyle adamlarla bile konuştum ama bana öğrettiği şey neydi biliyor musunuz? Tecrübe arkadaşlar. Farklı metotlar, farklı mülakat metotları denedim ki istediğim yere gittiğimde, o en büyük şirketin yapısına görüşmeye gittiğimde başarılı olayım diye. Hepimizin bir hayali var. Hepimizin gerçekleştirmek istediği bir hayali var. Amacımız neydi bizim? Biz kendimizin en iyi versiyonunu ortaya koymanın peşindeyiz. Biz efsane olma peşindeyiz. O yüzden gidip istemediğimiz işlerde istemeye istemeye çalışmayacağız. Evet, hepimizin bir geçiş süreci olacak. Hepimizin para biriktirmesi gerektiği için ait olmadığımız yerlerde belki olacağız. Elinizden geldiğince tecrübe kazanmak için bu tarz görüşmelere gidin. Kendinizi test edin. Kendinizi anlatış tarzınızı test edin. Şu an burada da aslında sizden bunu istiyorum. Kendinizi anlatın bir. Bir kendinizi nasıl anlattığınızı bir görün. Geçin aynanın karşısına. Bir kendinizi anlatın bakalım. Nasıl anlatıyorsunuz kendinizi? Ne kadar tanıyorsunuz kendinizi? Videolarda işliyoruz ya hep. Tutkudan bahsediyoruz, kendinizi tanımaktan bahsediyoruz, istediklerinizi bilmekten bahsediyoruz. Şimdi kendinizi anlatma ile ilgili olan alana geldik.
All cause I want the world, yeah, I want the world, yeah, I want the world. I, I, I want a million cash so I can give back to people who pay me their time. They tell me that time equals money, so I keep on saving and I'll never run out of mine. I'm doing what I gotta do when I fell in love with a chase now. Every day I wake up with a couple thousand plays, but I won't get carried away.
Günaydın, bugün çok aktif bir gün geçiriyorum. Biraz önce Instagram'dan bir canlı yayın yaptık. Güneşi doğurduk beraber, ekiple beraber. Çok eğlenceliydi. Vallahi çok eğlenceliydi. İnanılmaz bir gece geçirdim. Gece üç gibi falan kalkıp Milky Way'i izledim tamamen. Kameraya çekmeye çalıştım ama görüntüler tam net çıkmadı karanlık olduğu için. Daha sonrasında da bir güneş doğuşu yaptık. Canlı yayın yaptık bir de Instagram'dan. Çok iyiydi. Şimdi Dijital Akademi'deki ekip için bir, biliyorsunuz yazılım programları kullanıyoruz. O yazılım programları ile ilgili bir toplantı yapacağım. Yazılım programlarının sahiplerine direkt yazdım. Bize Bir fiyat çalışması yapacaklar diye tahmin ediyorum. Onun, onun peşindeyim şu an. Onlarla bir toplantıya gireceğim. Toplantı bitti. Kaliforniya'dan bir arkadaşla görüştüm. Onun üzerine de şöyle bir söz aldım. Bu programı en iyi kullanan Amerikalı dünyanın en ünlü Amazon satıcılarından Brandy var. Onlarla bir webinar yapacağız. Bunu da Türkçe altyazılı olarak bir şekilde paylaşacağım. Ya da eğitime ekleyeceğim akademi tarafına. Çalışmaya, üretmeye, savaşmaya devam ediyoruz dostlar. Madde dört. Hikaye anlatmayı bırakın arkadaşlar. Hem kendimden biliyorum hem birçok yerde tecrübe ettim. İnsanlar kendilerini anlatırken, kendilerine verilmiş bu kısa sürede kendilerini ifade etmeye çalışırken en başa dönüp hikayeyi tamamen anlatmaya çalışırlar. İşte şurada doğdum, şuralıyım, annem şu işi yapıyor, babam şu işi yapıyor. İşte şurayı bitirdim, şunu yaptım, şöyle bir köpeğim var, şu takımı tutuyorum. Hangi üniversitede okuduğunun da benim için bir önemi yok. Sen kendine ne kattın? İstiyorsan dünyanın en iyi üniversitelerini bitir. Ben masaya ne koyduğuna bakarım. Bu şirkete ne değer katacağına bakarım. Ne getireceksin bana? Vizyon mu getireceksin? Farklı bir bakış açısı mı getireceksin? Dijitalleşme ile ilgili doğru bir atılım mı getireceksin? Finansal bir gelişim mi getireceksin? Bir yatırım planı mı getireceksin? Sen bana ne getireceksin? Diploma dediğin şey kağıt parçasıdır. Sen de diplomayla dolaşırsın. Cevher bambaşka biri çıkar. Kötü bir üniversiteden mezundur. Apayrı planlarla gelir. Benim işte aradığım adam bu. Türkiye'de bu diploma adı, üniversite adı belki işe yarayabilir. Ünvanların altına okul isimlerini eklerler. Böyle tipler görürsünüz. Ciddi söylüyorum. Adam mail atmış mesela bana. Adı yazıyor. Altında ünvanı yazıyor. Ünvanın altına da okulunu eklemiş. Global pazara açıldığın anda o diploma artık geçersizdir arkadaşlar. Kimse bilmez seni. Kimse senin hangi okuldan geldiğini bilmez. ODTÜ, İTÜ, Boğaziçi. Adam için hiçbir anlam ifade etmez. Peki orada devreye giren nedir? Masaya getirdiğin şey. Masaya getirdiğin value. Biz şimdi masaya farklı bir value koyarsak, bize tanınan bu kendimizi tanıtma süresinde doksan saniyelik, bir dakikalık, iki dakikalık olan bu sürede katacaklarımızdan bahsedersek, gerek finansal, dijitalleşme ile ilgili, gerek şirket stratejisiyle ilgili, ürün stratejisiyle ilgili, pazarlama stratejisiyle ilgili artık neyle ilgili olduğunu bilmiyorum. Masaya bir değer koyarsak ve bu şekilde görüşmeyi devam ettirirsek, sonuna da bir soru cümlesi eklersek, mesela sizin şirketinize şunları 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 getirmeyi planlıyorum ve şu şekilde projelerim var. Mevcut durumunuzda rakiplerinizle olan ilişkilerinizi incelediğimde sizin şu konularda eksikleriniz olduğunu düşünüyorum ve ben bunu tamamlayacağımı düşünüyorum. Sizin dijitalleşme sürecindeki planlarınız nelerdir? Soru işaretini de vurduğunuz anda artık konuşmanın hakimiyeti size geçer. Bir masada soruları kim soruyorsa konuşma onun tarafından yönetilir. Konuşmanın hakimi odur. Soru size sorulduğu için peki siz böyle bir değerle beraber bunu açıklayıp üzerine soruyu yollarsanız o zaman konuşmanın aynı zamanda da hakimi olursunuz. Hadi yapalım o zaman. Bana kendinizi tanıtmanızı istiyorum. Örneği verdim biliyorsunuz. Bana üç dört cümleyle kendinizi tanıtın. Ben Baturalp Tunalı. Her hafta olduğu gibi Dünyanın farklı farklı yerlerinden bu tarz farklı farklı konseptlerde videolar atacağım. Artık biliyorsun. Kanala abone olmayı ve notification'ı açmayı unutma. Çünkü bu videoların hiçbirini kaçırmak istemezsin. Çok hızlı büyüyen bir aileyiz. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, hürmetle selamlıyorum. Allah'a emanet olun. Efsane olun.
Everyone trying me, I got no time to just rest up. And I've been moving up finally. Everyone been trying to find me. They looking for secrets, nobody sees the work that I'm doing.